Evet, 7'den 8'e geçenler nasıl çalışmalı? Biraz da bunların taktikleriyle başlayalım isterseniz. Yaz aylarında ne yaparsak bizim için faydalı olur. Haydi fazla sizleri bekletmeden başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, artık hayırlı olsun diyelim. Sizler birer LGS öğrencisi oldunuz. Birer LGS öğrencisi olmak ne demek? Bunlar size ne hissettiriyor? Aşağıya yorumlar yazarsanız bunları da oldukça sevinirim. Şimdi sevgili arkadaşlar, özellikle bir LGS öğrencisiyle konuştunuz mu? Sınava girip çıkan ya da bir tanıdığınız var mı? Eğer çevrenizde böyle bir insan varsa mutlaka bulun, konuşun, onu anlayın. Ya da hiçbir şey yapamıyorsanız LGS'ye daha önce girmiş kişilerin yorumlarını videolarımızın altından mutlaka okuyun. Şimdi günde kaç soru çözdüler, neler yaptılar, nasıl oldu, birinciler neler yaptı, dereceleriniz neler, hedefleriniz neler. Bunların hepsini tek tek tabii ki düşünüyor. Bunların üzerine hayaller kuruyorsunuz. Arkadaşlar biz her ihtimale karşı derece hedefleyen de, normal bir Anadolu Lisesi hedefleyen de, Fen Lisesi hedefleyen de bu ay bazı şeyler yapmalı diyoruz. Peki neler yapmalı? İsterseniz bunlara hızlıca şöyle geçmiş olalım. Arkadaşlar yapmanız gereken şeylerden ilki istikrarlı olmak. Bakın ipin ucu bir koptu mu, zincir bir kaçtı mı aslında bu kaçan şeylerin sayısı da gitgide artmaya başlıyor. Bu yüzden yapmamız gereken ilk şey istikrarlı olmayı öğrenmek. Peki nasıl istikrarlı olunur? Şu anda yaptığınız şeyin aslında çok büyük bir önemi yok. Sadece bunu ne kadar yaptığınızın ve ne kadar sıklıkla yaptığınızın önemi var. Bu yüzden sizler bir hedef koyun kendinize. Ben yazın tatil de yapmak istiyorum, eğlenmek de istiyorum ama LGS'ye de hazırlanmak istiyorum diyorsanız günde bir kere çalışma sürenizi belirleyin. Günde 40 dakika da olur, 40 çarpı 2 de olur, 40 çarpı 3 de olur. Bu artık size kalmış. Daha fazlasını yapmaya gerek yok. Evet, şimdi süreyi belirlediğimize göre yapmamız gereken diğer şeye gelelim. Ne yapacağız? İstikrar kazanacağız. Bu yüzden günde ne kadar çok çalışmak istiyorsanız önce bunun yarısıyla başlayın. Günde 40 dakika mı çalışmak istiyorsunuz? Gerçekten yarısıyla başlayabilirsiniz. 20 dakika benim için problem değil. Önce yarısıyla başlayıp üzerine inşa etmeye başlayacağız. Yavaş yavaş çalışıp üzerine eklemleyerek devam edeceğiz. Tabii ki burada önce paragrafla başlayıp ortalama bir ay, 1,5 ay kadar paragraf çözüp sonra LGS müfredatının özellikle sözel kısmına öncelikli olarak odaklanırsanız bence tam olarak böyle 12'den vurmuş olursunuz hedefe. Bunun üzerine eklemleyerek zaten biz size kamplar yapacağız, videolar çekeceğiz, yaz aylarında başka neler yapmanız gerektiğini söyleyeceğiz. Evet, işte o zaman bilmeniz gerekir ki ben istikrar olarak çalıştım. Yeni nesil sorulara paragrafla hazırlanarak yapmam gerekenleri pekiştirdim ve üzerine eklemleyerek devam ediyorum diyebilirsiniz. Sizler yaz için neyi nasıl planladınız? Bunları da yorumlara yazarsanız çok çok sevinirim. Hadi bakalım, bir sonraki videoda görüşeceğiz. Daha detaylı anlatımlarla şimdilik bunları yaparak sürecinize başlayabilirsiniz.